Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Mayıs favoriler videosuyla karşınızdayım. Mayıs ayı benim için oldukça yorucu, bunaltıcı ve sıkıcı bir aydı. Neyse ki bitti. Artık yaz geldi. İnanılmaz mutluyum. Mayıs'ta sınavlarım vardı. O yüzden çok fazla şey yapamadım. Çok az film izledim. Bu ay 13 film izleyebildim. Ve bunlardan sadece bir tanesi size önerebileceğim kadar güzeldi. 1985 yapımı Kahire'nin Mor Gülü bir Woody Allen filmi. Woody Allen'ın kişiliği elbette ki tartışılabilir ancak ben kişiliğine değinmeden filmlerinden bahsetmek istiyorum. Ben komedi filmi seven birisi değilim ve zaten şu ana kadar size önerdiğim onlarca film arasında çok az komedi filmi vardır. Hatta belki de hiç olmayabilir. Ancak Woody Allen mizahı benim gerçekten sevdiğim bir şey ve ben hiç gülmediğim kadar Woody Allen filmlerinde ben çok gülüyorum. Kahire'nin Mor Gülü inanılmaz komik bir film değildi ama inanılmaz böyle cin fikirli bir filmdi. Filmin konusundan kısaca bahsetmem gerekirse inanılmaz mutsuz bir evliliği olan bir kadının hikayesini izliyoruz. Kadın bir restoranda garson olarak çalışıyor ve her hafta sinemaya gelen filmlere iş arkadaşıyla ya da eşiyle birlikte gidiyorlar. O hafta filme yalnız gitmesi gerekiyor. Arkadaşı müsait olmuyor, eşi gelmek istemiyor ve filme yalnız gidiyor. Filmi çok beğeniyor ve filmi defalarca o hafta içinde izliyor. Ve en son izlediğinde filmdeki ana karakter ekrandan dönüp sinema salonundaki karakterimize sesleniyor. Ve aralarında bir diyalog gelişiyor. Daha sonra karakter perdeden çıkıp ana karakterimizle birlikte salondan kaçıyorlar. İnanılmaz keyifli bir filmdi. Hikayesi çok güzel, çok zekice kurgulanmıştı. O yüzden çok hoşuma gitti. İzlemenizi tavsiye ederim. Ayın yönetmenine geçmeden önce biraz da Karayip Korsanları'ndan bahsetmek istiyorum. Karayip Korsanları benim çok sevdiğim ve yeni filmini uzunca bir süreden beri beklediğim bir filmdi. Videonun bu kısmında spoilerlı yorum yapmayacağım ama Karayip Korsanları ile ilgili spoilerlı yorumum videonun sonu kısmında olacak. O yüzden filmi izlediyseniz son kısmını izlemeyi unutmayın. Film ilk çıkacağı zaman filmin adı Ölü Adamlar Masal Anlatmaz şeklinde duyuruldu. Ama daha sonra bu Türkçe'ye Salazar'ın İntikamı olarak çevrildi. Ben bunu sadece Türkiye'ye özgü bir durum olduğunu düşünüyordum ama filmin açılış jeneriğinde filmin adının Salazar'ın İntikamı olduğunu gördüm ve gerçekten şaşırdım. Çünkü hala yurt dışındaki afişlerde Ölü Adamlar Masal Anlatmaz şeklinde lanse ediliyor film. Öte yandan Ölü Adamlar Masal Anlatmaz deyişine daha önceki Karayip Korsanları'nda yer verilmiş olması ya da bunun çok ünlü bir korsan deyişi olması sebebiyle bence Ölü Adamlar Masal Anlatmaz filme daha uygun bir isim. Ben o ismi kabul ediyorum. İnternette okuduğum yorumlar filmin sıkıcı, kendini tekrar eden, hatalarla dolu olan bir film olduğu yönündeydi. Ancak ben bu yorumlara katılmıyorum çünkü ben filmi izlerken gerçekten çok keyif aldım. Bu biraz filmden ne beklediğinize bağlı. Sonuç olarak Karayip Korsanları Dünyayı değiştirmeyi vaat eden bir film değil, inanılmaz eğlenceye yönelik bir seri. Şuna kesinlikle inanmıyorum, filmi izlerken birisinin sinemada sıkılabileceğine. Çünkü film gerçekten çok keyifli, temposu asla düşmeyen, Karayip Korsanları mizahına çok uygun espriler yapılan bir. Elbette ki seri bir süre sonra kendini tekrar etmeye başlıyor. Çünkü serinin varoluş sebebi bu. Jack'in bir şeylerden kurtulma mücadelesini izliyoruz. Bu da ister istemez bir tekrar algısı uyandırabiliyor. Bu konuda belki hak verebilirim. Dediğim gibi filmle ilgili ne beklediğinize bağlıydı. Film tam olarak benim beklediğim gibiydi ve beni gerçekten mutlu etti. Film izlerken çok güldüm ve şaşırtıcı bir şekilde çok ağladım. Kısaca konusundan bahsetmek isterdim ama hikaye birden fazla şekilde ilerliyor. Özetle Salazar adındaki kötü adamımız Jack'i arıyor. Henry adındaki genç arkadaşımız babasını lanetten kurtarmaya çalışıyor. Adını unuttuğum kadın arkadaşımız da babasını arıyor. Genel olarak bir arayış içerisinde bütün karakterler de Poseidon'un mızrağını arıyor. O yüzden inanılmaz keyifli ve benim çok hoşuma giden bir film oldu. Film çok mu güzeldi, mükemmel miydi? Buna gönül rahatlığıyla evet diyemem. Elbette ki keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı şeklinde birçok yorum yapılabilir. Ama genel olarak benim çok eğlendiğim ve beklentimi karşılayan bir film oldu. Beğenmediğim ve çok beğendiğim kısımlardan spoilerlı kısımda ayrıca söz edeceğim. O kısımda görüşürüz tekrar. Ayın yönetmeni ise bu ay bir Türk yönetmen seçtim. Yeşim Ustaoğlu. Özellikle Türk ve kadın bir yönetmen seçmek istedim. Çünkü Türk sinemasında kadın yönetmen çok yok. Çok acı bir şekilde. Bu sadece Türk sinemasında değil, dünya sinemasında da böyle. Şunu fark ettim ki 12 ay boyunca 12 yönetmen seçeceğim ve ilk 4 ay farklı ülkeden yönetmenler seçmişim. Bunu bu şekilde devam ettirmeye 12 ay, 12 yönetmen, 12 ülkeye çevirmeye karar verdim. Türk yönetmen de seçmem gerektiğini düşündüm ve Türkiye'den bir kadın yönetmen izlemek istedim. Yeşim Ustaoğlu'nun ben daha önce hiçbir filmini izlememiştim. Bu ay bütün filmlerini izledim. 6 tane filmi var. En beğendiğim Tereddüt oldu. 2016'da çıktı zaten film ve festivallerde, uluslararası festivallerde çok ses getirdi. Film iki kadının hikayesini anlatıyor ve bunu çok başarılı bir şekilde dile getiriyor. Mutsuz evlilikler, genç yaşta evlendirilen kız çocukları, film biraz bu konuya temas ediyor. Çok başarılı ve çok güzel film. Yani mutlaka izleyin diyeceğim bir film varsa Tereddüt'ü mutlaka izleyin. Çok etkiledi beni ve çok hoşuma gitti. Yeşim Ustaoğlu'nun izlediğim diğer filmleri ise sıralama yanda gördüğünüz şekilde. Bu ay bahsedeceğim dizi ise bir YouTube dizisi. Türkiye'nin ilk YouTube dizisi Onur Ünlü'nün Görünen Adamı. Onur Ünlü deyince birçok kişinin aklına Leyla ile Mecnun geldiğini biliyorum. Ancak ben hiç Leyla ile Mecnun izlemedim.
Mutlaka izle, kesinlikle çok seversin, muhteşem bir dizi dediğinizi duyuyorum şu anda. Ben Onur Ünlü'yü filmleriyle tanıyorum ve filmlerinin güzelliğiyle biliyorum. Onur Ünlü'nün sinematografisi inanılmaz eğlenceli, çok keyifli. Türkiye'nin absürt adamı bile denilebilir Onur Ünlü'ye. Çok güzel filmleri var. İzlememiş olanlar için birkaç Onur Ünlü filmi önermeyi çok isterim. Güneşin Oğlu bunlardan ilki ve benim en sevdiğim sanırım. Çok keyifli bir film, çok eğlenceli. Oyuncu kadrosuyla, müzikleriyle, hikayesiyle, absürtlüğüyle inanılmaz keyifli. Sen Aydınlatırsın Geceyi, Onur Ünlü'nün çok sevdiğim bir filmi. Celal Tan ve ailesinin aşırı acıklı hikayesi, Polis, hepsi çok güzel, çok keyifli filmler. Yani eğer keyifli bir film izlemek istiyorsanız ve ne izlesem, ne izlesem, ne izlesem diye düşünüyorsanız herhangi bir Onur Ünlü filmi ihtiyacınızı görecektir. Onur Ünlü zaten fikirleriyle, duruşuyla inanılmaz aykırı bir karakter. Bu aykırılığı asla kötü anlamda söylemiyorum. Aykırı bizim toplumumuzda kötü anlamında kullanılsa da aykırı olmak her zaman güzel bir şey ve Onur Ünlü öyle birisi. Konuyu çok dağıtmadan Görünen Adama dönecek olursak çoğu kişinin izlemiş olduğunu düşünerek konuya çok fazla değinmeyeceğim. Hiç kimsenin görünmediği bir dünyada görünen tek karakterin hikayesini izliyoruz. İnanılmaz emek harcanan bir dizi. Bolca görsel efekt içeren bir dizi. Çok keyifli bir dizi. Karakterler, karakter isimleri, yapılan kelime şakaları muhteşem kaliteli bir iş. Özellikle bahsetmek istediğim şey ürün yerleştirme. Şu ana kadar gördüğüm en yaratıcı ürün yerleştirme bu dizide. Ürün yerleştirmeyi, bir reklamı karakter olarak izliyoruz. Muhteşem yani. Şok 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 diye hiç beklenmedik bir anda bir karakter beliriyor ve çok saçma. O kadar saçma ki çok komik. O yüzden izlemediyseniz Onur Ünlü'nün Görünen Adamını mutlaka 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 izleyin. Son zamanlarda çok konuşulan Voldemort Varis'in Kökenleri filminden bahsetmek istiyorum bir de. Çünkü çok fazla soruluyor. Öncelikle şunu söylemem lazım. Bu bir fan yapımı film. Resmi bir film değil. Bu bir fan yapımı film. Öncelikle bunu bir anlamamız gerekiyor. Çünkü internette çok fazla haber dönmeye başladı Warner Bros'tan yeşil ışık tadında. Warner Bros'un yeşil ışık yaktığı şey tam olarak şu. Biz bu fan yapımı filme izin veriyoruz, yapabilirsiniz diyor. Yani sonuç olarak Harry Potter dünyasının hakları Warner Bros'ta olduğu için İsteseler bu filmi engelleyebilirler. Ama diyorlar ki biz bunu engellemeyeceğiz. Yani Warner Bros'un yeşil ışık yakması şu demek değil: Voldemort'un filmi geliyor. Hayır, Voldemort'un filmi gelmiyor. Gelen film bir fan yapımı film. Evet, haklısınız, muhteşem görünüyor. Çok güzel görünüyor. Ben fan yapımı şeyleri normalde hiç sevmem. Ama çok başarılı görünüyor.
Çok kaliteli görünüyor, çok emek verilmiş görünüyor. Bu bir fan yapımı film, resmi bir film değil. Bekleyip göreceğiz sonucu nasıl olacak ama fragman gerçekten muhteşem görünüyor. Bu ay size kitap öneremiyorum çünkü sınavlarım sebebiyle çok fazla kitap okuyamadım. Yani kitap okudum ama bitirmedim henüz kitapları. O yüzden bitirmediğim için de şu an öneremiyorum. Ama bu ay size çok güzel şarkılar önereceğim. Bu ay en çok dinlediğim sanatçılarda 1 numarada Cherry Ghost, 2 numarada Lola Marsh, 3 numarada Arthur Beatrice, 4 ve 5'te ise Belle and Sebastian ve God Help the Girl var. Bu ay ilk 3'teki sanatçıları yeni dinlemeye başladım. Lola Marsh'ın konseri vardı. Parkfest'e gelmişti. O yüzden şarkılarını öğrenebilmek için dinledim. Ve çok keyifli şarkıları var. Ama diğer iki sanatçıyı hiç bilmiyordum ve Spotify keşfetten keşfettiğim şarkıcılar. En çok dinlediğim şarkılarsa yanda gördüğünüz şekilde. Bir numarada Finally var. Çok güzel, çok <laughs> sevdiğim bir şarkı oldu. Diğerlerini de çok sevdim. Bu ay gerçekten şu yanda gördüğünüz 5 şarkıyla geçti benim için. Dinlemek isteyenlere yandaki şarkılar önerim. Videoyu sonlandırmadan önce Karayip Korsanları'na dair söyleyeceğim birkaç şey daha var. Eğer filmi izlemediyseniz sizinle burada ayrılıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Karayip Korsanları'nı izlemiş olanlarla videoya devam ediyoruz. Filme dair benim yapabileceğim en büyük eleştiri ve buna birkaç yerde daha tanık oldum. Sanki Johnny Depp'in rolü oynamaktan sıkılmış gibi bir hali var ve bu filmin bütün havasına hakim. Sürekli böyle bitkin, baygın bir Jack Sparrow'la karşı karşıyayız. Ama öte yandan şunu göz önünde bulunduruyorum. Filmin ilk baş kısmında, giriş kısmı sayabileceğimiz ilk kısmında bize Jack'in ne kadar bitkin ve artık her şeye olan inancını kaybetmiş, gemisi olmayan, mürettebatından saygı görmeyen bir korsana dönüştüğü gösteriliyor. Ve ister istemez de Jack'in içinde bulunduğu durumdan kaynaklı bir bitkinlik, bir bezmişlik mi var onu anlayamıyorsunuz. Ben iyimser olarak bakmak istiyorum ve Johnny Depp'teki bu bitkinliğin, bezginliğin Jack'in karakterinden kaynaklandığına inanmak istiyorum. Şu çok konuşuluyor filme dair bir hata olduğu yönünde. Bu filmde Jack'in pusulayı nasıl aldığını öğreniyoruz. Ancak biz daha önce ikinci filmde Jack'in pusulayı Calypso ile takas ederek aldığını öğreniyorduk. Bu durumda da insanlar şey düşünüyor. Yani daha önce öyle almıştı, şimdi böyle aldı, bu ne ya falan diye düşünüyor. Ama şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Calypso ile takas ederek almış olması ilk kez aldığı anlamına gelmiyor. Bu filmde biz Jack'in pusulayı ilk kez ne zaman aldığını gördük. Daha sonra Jack bu pusulayı kaybetmiş olabilir, elden çıkarmış olabilir, birine vermiş olabilir ve biz Calypso'dan tekrar takas ederek aldığını öğrenmiş olabiliriz. Ayrıca şunu da bir hata olarak görenler var. Daha önceki filmlerde biz çok kez Jack'in elinden pusulanın çıktığını gördük.
Madem Jack'in elinden pusula çıktı, neden Salazar'ın laneti kırılmadı ve Salazar özgür kalmadı? Bunun cevabını da şu şekilde verebilirim. Biz daha önce Jack'in pusulayı isteyerek birine verdiğini hiç görmedik. Ama bu sefer Jack gerçekten pusulayı verirken pusulayı verme niyetiyle, artık pusuladan vazgeçme niyetiyle birine verdi. Ve belki pusulanın bu şekilde gerçekten Jack'in elinden çıkması gerekiyordu lanetin kırılması için. Buna da bu şekilde bir cevap verebilirim. Öte yandan ben filmin Karayip Korsanları mizahına gerçekten çok uygun olduğunu düşünüyorum. Giyotin sahnesinin, yani ne kadar güldüğümü anlatamam. Giyotin sahnesinde sürekli bir dönme halindeki kısım çok komik ve bana ikinci filmde Jack ve Will Turner'ın tekerlek üzerindeki düello sahnesini anımsattı. Kasayı çalmaya çalışırken kazayla bankayı çalmaları beni çok eğlendirdi, çok güldüm. Ve filmde bu kadar gülmemin yanı sıra çok da ağladım. Barbossa'nın öldüğü kısımda inanılmaz ağladım. Çünkü Barbossa benim çok sevdiğim bir karakter ve ölümüne gerçekten çok üzüldüm. Ama biraz anlamadım neden öldüğünü. Yani neden kendini feda etti ki? Sonuçta yukarıya çıkıp Salazar'ı öldürebilirlerdi eğer Salazar onları öldürecekse. Birden ha pat hüp diye bıraktı kendini gitti yani. Neden? Yani anlamadım gerçekten. Eğer anlayan <laughs> varsa aşağıya başına spoiler yazarsa konuşmaya devam edebiliriz. Öte yandan Keira Knightley benim en sevmediğim oyunculardan bir tanesi. Hiç sevmiyorum yani, görmeye tahammülüm yok. Önceki Karayip Korsanları'nda bir şekilde katlanıyordum yani. Çünkü seriyi ve dünyayı çok sevdiğim için katlanıyordum. Bana deselerdi ki Keira Knightley'i gördüğünde sevineceksin, Keira Knightley'i gördüğünde duygulanıp ağlayacaksın. Yani dalga geçerdim ne diyorsun sen diye. Ama finalde Keira Knightley'i gördüğümde nasıl ağladım. Yani hıçkıra hıçkıra, iç çeke iç çeke ağladım. Bilmiyorum, dayanamadım yani. Çok duygulandım, aşırı duygulandım ve çok ağladım. Çok çok şaşırtıcı, çok şaşırdım. After credit sahnesinde, jenerikten sonraki sahnede bir sahne gördük ve bu serinin devam edebileceği yönünde bir işaret verdi bize. Ama öte yandan da hep bunu final serisi, final filmi olarak duyurdular. Devam eder mi etmez mi bilmiyorum ama edecek gibi görünüyor. Sonuçta Karayip Korsanları çok kazanan bir seri. En kötüsü bile çok izlenen bir film. Dördüncü film bile çok izlendi. Devam edecek gibi görünüyor ama ne zaman gelir? 2030 mu 2040 mı artık bilemeyiz. Filme dair söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi birkaç keşke keşke var ama onlara da bir cevap verilebiliyor. Siz filmi beğendiniz mi? Film hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu aşağıda yorum olarak benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.